Hepinize merhaba. Bugün Tesla'nın full otonom sürüşü Türkiye'de ne durumda? Birlikte bakalım.
Şimdi otopilot paketimiz yükseltildi. Otopilot ayarlarında yeni özelliği etkinleştirin. Çılgın Max orta yumuşak devre dışı bırakıldı. Çılgın Max yapalım bunu bakalım. Trafik ışığı ve dur işareti kontrolü beta. Bunu da açalım. Şimdi şöyle ilk yolculuğumuza çıkalım. Bakalım ne gelmiş. Otopilot ile navigasyon. Her yolculuğun başında etkinleştir. Evet seçtim ben. Hıza duyarlı şerit değiştirme. Bunun i tuşuna basınca ne diyor? Engele duyarlı ivmelenme yoktu diye hatırlıyorum. Engele duyarlı ivmelenme otomatik hızlarda otomatik olarak hızlanmayı sınırlandırır. Bir şey oldu. Şurada kırmızı diyor. Mesela bak bu kırmızı yeni gelmiş. Ama arkamdaki adam sağ olsun korkuttu beni ve devre dışı bıraktım. Aa, kendi gidiyordu. Otopilotu ben bozdum ya. Bu trafik çok lanet. Önceden bu kadar araba yoktu bak, ona eminim. Bak mesela 100 metre içinde trafik ışığına yaklaşılıyor dedi. Mesela burada ne yapacak? Tamam hadi dönmedi sağa. Çünkü onu ayarlayamadım navigasyonunu.
İnternetten araştırdığım bilgiye göre Full Self-Driving Türkiye'de ve Avrupa'da 2024'ün ilk çeyreğinde açılacak deniyor.
Şu an ona bıraktım. Lütfen devralın dedi. Yok şu an arabaya kalp krizi geçirtiyorum. Mesela bunlar yeni hepsi. 100 metre içinde trafik kontrolü için duruyor yazıyor. Mesela yayı gördü. Yavaşlar gibi yaktı. Baktı geçmiyor. Devam etti. Önceden buradan geçemiyordu. Düz otopilot buradan kalıyordu. Şu an kendi gidiyor. Mesela şu an hiç şerit yok. Ama hala gidiyor. Mesela bu da güzel. Biraz kafası karışıyor. Şu an yolun yamalarını şerit baz alıyor. O yüzden biraz sağ sol yapıyor. Ya belki de güncellemeyle gelecektir Türkiye. Çünkü öyle bir şey duydum ben, otopilot Türkiye'de tam daha çalışmıyor diye. Mesela o dayıdan korktu, fren yaptı. Burada öncekinde kafayı yemişti. Şu an güzel gidiyor. Bak şerit sıfır ama gidiyor. Güzel. Çok soldan da gitmiyor. Güzel ortalıyor şu an mesela. Şu an eskisinden çok daha iyi. Eskisi burada gidemiyordu zaten. Mesela önden kamyon geliyor. Kamyon gelseydi iyiydi. Biraz fazla yakın gidiyor diye yavaş gideceğim. Otopilotun da sınırlarını zorlamayalım. Şimdi göbek. Bakalım bu göbekte biliyorsunuz yanlamıştım önceki videoda. Biraz korktu şu arabadan. Gaz verdim kendi devam etsin diye. Yok mesela. Şu an şöyle bir şey yaşadım. Bu İstanbul'da yolunda çalışıyormuş. Şerit değişikliği iptal etmek için dokunun dedi. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Şu an. Aa, kendi geçti. Biraz agresif geçti. Ben hiçbir şey çalışmıyor sanıyordum. İstanbul yolunda çalışıyormuş. Şerit değişikliği onaylamak için dönüş sinyalini kullanın. Sola geç dedim. Şu an hız sınırını kendi 130 çekti.
Kendi gene şerit değiştirdi. Güzel. En azından bir şey çalışıyor. Bakın şurada simgesi çıkması lazım. Biraz Tesla'nın bir dolandırıcılık gibi bir <coughs> sistemi olmuş. Yani bu şehir içinde otomatik navigasyon kullanılmıyor şu an. Mesela sağa geçmek istiyorum. Kendi geçiyor. Bak bu güzel mesela. Bu hani az önce yoktu ama Full Self-Driving ne ekledi? Onu merak ediyorum. İptal olunca bu şekilde oluyor. Bunu da açalım. Mesela şimdi 14 kilometre sonra sağa dönmesi lazım. Mesela sola geçmek istiyor. Sinyal verdim. Şu an arabayı gördü, geçmiyor. Geçecek mi? Vazgeçti. Otomatik şerit değiştirme iptal edildi. Geçecek mi? Geçmedi. İyi, aferin. Geçmemesi iyi çünkü çok hızlı geliyordu arkadaki. Başta korktum gerçekten. Hani hiçbir şey mi gelmedi dur işaretlerinden başka. Sola geç dedim. Şu an geçmesi lazım. Niye iptal edildi? Bak onu çözemedim daha. Şu an çok dolu olduğu için geçemiyor. Şu an geçersin ya. Ha, geçti. Bakalım nasıl hızlanacak. Şu an güzel ama biraz daha hızlanması lazım. Yani şu çizginin ortada olması lazım bu sistemin çalıştığını gösteren. Yani iki sol şeritten mavi şerit geçiyorsa çalışmıyor demek anlamına geliyor. 2 günlük iade süresi var. Bana kalsa biraz eksik. Yani şehir içinde direksiyon eyvallah tamam kabul etmiyor ama hafif ana yollarda da kabul etmesi gerekiyordu bence. Ya sonuçta bu ileride pahalanacak bir özellik. Hani öyle de bakmak lazım. Mesela şu an niye devre dışı kaldı onu anlamadım. Tünele girdi diye herhalde. Ha bak mesela otomatik kendi otopilota aldı. Desteklenmeyen tünel. Bak o yazıyormuş. Otomatik aktive olması güzel, hızlı ama. Daha güvenli gidiyor gibi geliyor bana. Hani biraz daha hani etraftaki arabaları iyi görmesinden de olabilir tabii o hissiyat. Hani önceki standart otopilot da sanki bir önüme kırsa böyle çok geç tepki verecek gibi hissettiriyordu. Şu an öyle değil. Hani biraz daha temkinli, yani hızını daha güzel ayarlıyor. Yanındaki arabalara yaklaşınca falan. Mesela sağa geçmesini isteyeceğim. Bakalım nasıl geçecek. Onay mı istiyor benden? Evet, onay istiyormuş. Direksiyon hissiyatı istiyormuş. Sola geç bakalım. Yani şu an geçmesi lazım. Güzel geçti. Bakalım arkadan hızlı bir araba geliyor. Şu an biraz uzak gidiyor öndeki arabaya göre. Şu an mesela 140'a ayarlı hızı. Ama öndekiyle bayağı mesafesi var. Aslında bu takip <laughs> mesafesi normal muhtemelen de bize az geliyor bizim ülkede. Mesela şu an çok yanlış bir hareket yaptı. İptal etti yolun ortasındayken. Mesela şu an sola geçmek istediğini kendi söyledi bana. Geçelim.
Allah'ın ayısı ya. İyi otopilot kurtardı, yemin ediyorum sana ya. Oha yani. Allah'ın ayısı ya. Benim hiçbir suçum yok. Şaka gibi. Allah'ın ayısı ya. Otopilot buradan benden notu aldı. Bu arada hani güzel fren yaptı bence. Gerçekten korkunç ya. Allah'ın ayısı ya. Sinyal verdi mi o ya? Benim hiç görmedim sinyal verdiğini. Sinyal verdiyse bile haksız, kusura bakmasın ama of, aklım çıktı ya. Bu çok dikkat dağıtıyor yani. Mesela ben normalde olsa onu çok net görmüştüm. Ama bu benim dikkatimi çok aldığı için ve güvendiğim için dikkatim dağıldı. Ama kurtardı. Sağa geç dedi bana. Sağa döneceksin dedi. Geçelim. Kırmayalım seni. Her şerit değiştirmede direksiyona bir dokunma istiyor. Ona için. Hem sinyal istiyor hem eliniz direksiyondaysa ona istemiyor. 900 metre sonra sağa döneceğiz. Şimdi konu değişti gene. Rotayı takip etmek için şerit değiştir dedi. Bak sağa geçti. Burada iptal olacak muhtemelen. Direksiyona dönüş kuvveti uygulayın. Bakalım nereye kadar devam edecek? Ha, buraya kadar. Ya şu an otobanlarda açılmış Türkiye'de. Şu simgenin çıkması önemli. Şu simge yoksa demek ki otopilot hiçbir olayı yok yani. Şu an açtım. Bak otomatik girdi devreye. Bakalım şimdi otobana nasıl girecek? Bunu deneyelim. Otobana nasıl bağlanacak? Artık biraz daha etrafa daha iyi bakayım. Eyvallah, tamam, sistem kurtardı beni. Şu an güzel hızlanmaya başladı. Şerit çok dar mesela. Güzel. Bir daha geçmek istiyor. Biraz agresif modda olduğu için böyle. Bakalım bir daha geçecek. Tamam. Bir daha geçmek isteyecek mi mesela? İşte bu ayar bunu değiştiriyor. Sürekli sola geçip hızlanmak istiyor. Şu an hız sınırım 70 değil aslında. Ha mesela sola geç dedi bir daha. Geçelim. İzlemem lazım onu ya. Bu sürüşün geri kalanında otomatik... Allah kahretsin ya. Direksiyon... Al işte ya. Yaptığım şeye bak. Direksiyonda elinizi tutmanız lazım işte. Bakın bu videoda gerçekten yapılmaması gereken her şeyi yaptım ya. Şimdi neyse. Videodan izledim. Adamın sinyal verdiğini görmedim. Yani ben kabahatli değilim. Sinyal vermemiş tabii Allah'ın ayısı ya. Arkamdaki herif de buna şahit oldu. Şimdi mesela tabii kendi çıkmaz. <clears throat> Çünkü daha şerit merit hiçbir şey görmedi. Kayıttayız değil mi? Ha. Tamam şu an <coughs> Şöyle sola geçelim dedi. Geçelim kardeşim. Tamam. Yine şerit değiştirmek istiyor. Mesela şu an niye sola geçmek istiyor acaba? Hani hiçbir sebebi yok. Bu şerit gayet boş. Neyse hadi geçsin. Kırmayalım. Mesela şu an sağa geçmek istedi. Bu güzel bir hamle. Hani solda gitmek istemiyor boş diye. Direksiyona dokunmadığım için geçmedi. Şu an geçiyor. Otomatik direksiyon sınırlı dedi. Sonra geçti. Şu an biraz gergin gidiyor. Bak şu tıra korktu, biraz yavaşlıyor. Sola geçmek ne zaman isteyecek? Kendi istemedi, ben geçtim. Kendi aslında iki şeride de geçebilirsin gibi bir şey gösterdi orada. Çizgiler çıktı. Arkadan biri selektör atınca sağa geçmek istiyor mu mesela? O da ilginç bir soru. Şu an istemedi sağa geçmek. Valla uzun yol yapanlar için bence alınabilir. Ama yani şu an geliştirilmiş otopilotla full self driving arasındaki farkı bilmiyorum. Çünkü daha biraz şey gibi belli. Daha tam çalışmadığı belli. Tünel desteklenmeyen tünel dedi gene. Önce ana yolların verisini yapmışlar. Şu an ana yol otobanları algılıyor ama şehir içi daha yok. Yani şehir içinde normal bir otopilot gibi sadece ışıklarda duruyor. Güzel, eyvallah. Dur işaretlerinde duruyor. Bu iyi bir şey mi? Şöyle iyi bir şey. Siz gaza basarsanız geçiyor. Yani ayağınız gazda geçebiliyorsunuz. Normalde olsa hiç yavaşlamıyor. Bu tehlikeli yani hiç yavaşlamamızda. Biraz yavaşlaması güzel bir şey. Yani sizin ayakta olmanız lazım. Ben mesela şu an şerit değiştirmesi çalışıyor mesela. Tünel desteklenmiyor dedi. Ama şerit değiştirdi. Bu da ilginç. Güzel. Mesela şimdi yaklaşan şerit değiştirme şu an çok hızlı gidiyor mesela. Abo. Biraz yavaşladı. Ben gaza bastım çok yavaşladı diye. Ama önde tehlikeli bir durum olmuştu. Aslında yavaşlaması iyi ama biraz fazla yavaşladı. Mesela burada ne yapacak? Geçecek gibi. Ha, tamam. Tamam geçti. Yani bu demek ki bunu güncelliyorlar sürekli diye umut ediyorum. Yani illaki güncelleniyordur. Yani bu internetten çekiyor sonuçta bu kadar her şeyi. Mesela şimdi önde tır da durdu. Şu an mesela çok yanlış bir hamle yaptı. Çok yanlış bir hamle yaptı ama o da Allah'ın ayısı yani. Bırakamadım. Hani hem iyi hem kötü. Yani adam gitti yolun ortasında dörtlü yaktı durdu. Viyadüğün dönüşünde. Hani geldi şimdi o adama sövme. Önceden bu HGS'lerden de geçmezdi ya. Şu an giriyor mesela bunlara. Hani biraz daha akıllı, hani hiçbir şey olmasa bile daha iyi. Buradan dönebileceğim mi? Mesela döndü, o da güzel.